Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında bir araya geldik. Siz de bizimle stüdyoda bir araya gelmek isterseniz ekranda gördüğünüz adrese sesleniyorsunuz. Tuttuğumuz gibi sizi stüdyoya alıyoruz. Böyle de acayipizdir. Cengiz Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Müzikle uğraşıyorum.
Evet.
Aslında uğraşıyorum demek biraz basite indirgemiş oluyor. Hayatımın çok büyük bir paydası. Kendim bildim bileli yapıyorum. Şarkı söylüyorum, enstrüman çalıyorum. Mesleğim aynı zamanda. Yani yıllardır bu mesleği yapıyorum.
Müzisyensiniz.
Evet, müzisyenim.
Hı hı.
Onun dışında daha çok evde vakit geçiriyorum. Yani önceden, pandemiden önceki hayatımda biraz daha aktiftim.
Aktiftiniz.
Yani gezmeyi, dışarıda vakit geçirmeyi daha çok severdim. Pandemiden sonra biraz daha evde daha böyle üretmeye ve öğrenmeye dayalı bir yaşantım var.
Hayat kurdunuz.
Daha keyif alıyorum, çok keyifli.
Çok güzel. Harika. Ne tür müzikler üretiyorsunuz?
Ya kendim de beste yapıyorum. Genellikle Türkçe pop ağırlıklı sahnede icra ettiğimiz tarz da o tarz.
Hı hı.
Genellikle Türkçe müzik icra ediyorum ama yani hani müziğin tamamen içindeyim. Ne denk gelirse müzikle alakalı hiçbir şeye elimin tersiyle gitmiyor.
Hayır demiyorsunuz.
Ben her tarzı çok seviyorum.
Çok güzel.
Çok severek içinde bulunuyorum.
Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi. Zamanında yani hayatımın öğrencilik döneminde büyük bir kısmını çok kitap okuyarak geçirdim. Şimdi şu an öyle bir vaktim olmuyor veya hani okuyorum dersem yalan olur.
Hı hı.
Ama zamanında çok kitap okudum. Kelimelerle aram iyidir. Özellikle Osmanlıca, Arapça kelimelerle çok ilgiliyim.
Hmm. Çok güzel.
İnşallah o şekilde gelir kelimeler, bildiğim yerden gelir. Çok zorlanmamış olurum ama şey olursa da yani iddialıyım evet. Ama kim kazanırsa kazansın emin olun en çok ben sevineceğim. Çünkü gerçekten buraya eğlenmeye geldim. Çok seviyorum bu yarışmayı, çok severek izliyorum.
Harika.
Sadece tek bir sorun var. Hani yarışmayı izlerken böyle artık o kadar çok izledim ki yarışmacılarla empati kurmaya başladım.
Hı.
Onların o heyecandan mütevellit nasıl düşünce akışının değiştiğini ekran başında görebiliyorum. İnşallah aynı şey benim başıma gelmez ama gelirse de dediğim gibi çok önemli değil.
İnşallah. Cengiz Bey zaten o biraz şöyle bir şey.
Eğlenmeye geldim.
Yani burnunuzun ucundakini soruyoruz biz.
Evet.
Siz en uzak neyi sormuş olabiliriz düşünüyorsunuz.
Evet.
Aslında gördüğünüz şey biraz o. Stres biraz oraya götürüyor. Soruyu okumamak, tam dinlememek falanla ilgili oluyor heyecandan. Ben elimden geldiğince sizi bu tarafa çekmeye çalışacağım zaten.
Eksik olmayın. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Başlayalım mı ufak ufak, ne dersiniz?
Tabii ki lütfen, lütfen.
Tamam. Efendim o zaman alkışlarınızla ilk kelimemiz geliyor. Çocuk dilinde gezme, gidilecek yer.
Park.
Değil. Çocuk dilinde gezme.
Çocuk dilinde harf alayım.
Gideriz ya. Harf verdik.
Çocuk dilinde
Hı hı. Hani şey, seninle nokta noktaya gidelim mi?
seninle hiç yani bir harf daha alabilirim ya.
Bir harf daha o zaman. Al artık al.
Atta, atta.
Evet, evet. Hatta'ya gidelim. <laughs>
Yavaş.
Biraz geçmişte kaldı galiba Cengiz Bey.
Evet, evet.
<laughs> O yüzden uzak kaldık.
Olabilir.
Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Geçimini sağlamak için sürekli iş arayıp bir yerlere başvuran kişi aç kalmaz anlamındaki gezen nokta nokta aç kalmaz atasözünü tamamlayan kelime nedir?
Gezen,
Tavuk der mi? Yok, değil.
gezen tavuk ilk geldi aklıma da gezen
Değil. Evet, o sağlıklı, yiyoruz onu.
bir harf alayım. Ne yapalım?
Harf verdik.
Gezen kuzu mu olur o zaman? Yani bir hayvan mıdır acaba? Gezen
Olmaz, kuzu olmaz da. Mesela gezen bir harf daha mı alsanız? Çünkü ben kelimeyi söyleyeceğim.
evet ya bir harf daha alayım o zaman burada.
Heh.
Kurt.
Aynen. Kurt doğru cevap. Efendim 5 harflilerdeyiz. Tek kelime ve isim soylu bir sözcük alacağız cevap olarak şu soruya. Telli duvaklı sözüyle nitelenen gelin doğru cevap.
Gelin. Gelin.
Efendim yine 5 harfli bir sıfat soruyoruz. Tüm sıfat severler için geliyor soru. Her türlü nitelik bakımından eşit olan, aralarında fark bulunmayan
Denk gibi geldi.
gibi bir şey.
Denk. Aslında biliyorum bu sorunun cevabı.
Kesinlikle biliyorsunuz.
Bir bakımdan eşit olan
Her türlü nitelik bakımından eşit olan, aralarında fark bulunmayan.
mayan eşit.
Şimdi mesela isimleri, adları aynı olunca ne oluyor?
Adaş.
Adaş oluyor.
Adaş. Her türlü bakımdan.
Öyle bitiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Yani daha böyle nitelik bakımından her şeyleri aynıysa, yani onların derinliğine bir aynılık var. Böyle içindeki
Bir harf alabilirim ya burada.
bir harf verelim efendim. Ö.
Özdeş.
Özdeş doğru cevap. Efendim altı harflerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin sorusu. İnsanlardaki boğazın kuşlardaki yansıması.
İnsanlardaki boğazın kuşlardaki yansıması.
Evet. Cengiz Bey, heves nerede kalır?
Gerdan.
Sizin hevesiniz?
Kursak.
Ha, kursak doğru cevap.
Sizin sorunuzu dinlemeden önce aklımdaki cevabı verdim.
İnşallah hevesiniz gerdanınızda kalmıyordur diyecektim ben de. Altı harflilerden devam ediyoruz. İki kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorulmuş. Ekonomik etkinliklerin aynı nitelikteki çalışma dallarından her biri.
Ekonomik etkinliklerin aynı nitelik.
Ekonomik etkinlik nedir Cengiz Bey?
Ekonomik etkinlik bir seyahat gibi mi?
Çok basit düşünün. Yok, sizin mesela siz kendi ekonominizi nasıl yaratıyorsunuz?
Yani çalışarak
Yani ne yapıyorsunuz?
meslek.
Daha şey düşün mesela başka bir şey daha diyoruz ya. Benim bugün mesleğim var demezsiniz de.
Benim bugün işim var.
Heh.
İki kelime demiştiniz değil mi?
Evet.
İş gücü.
Değil. Çalışma dalı gibi.
Çok sürem gidiyor yalnız onu.
Evet, durdurun. Oo, süre ne olmuş ya?
Bir harf <laughs> söylemedim harf alabilir miyim diye ama.
Bulacaksınız zaten. İş dalı.
İş dalı.
Ne deriz ona? İş dalı demeyiz de
Sektör.
değil.
Meslek.
Şimdi işi bulduk.
Evet, iş.
Aynı nitelikte değil.
İş gücü değildi.
Aynı nitelikteki çalışma dallarından her biri. Şimdi bir iş var ama bu işin...
İş kolu. İş kolu. İş kolu. İş kolu.
Evet, iş kolu doğru cevap. 7 harflilerdeyiz Cengiz Bey. Süremiz yangın gibi. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Tek kelime bence şak diyebileceğiz. Gelsin bakalım soru. Ateşli silahların nitelikleri, eğitimi veya tatbikatı için tasarlanmış özel tesis.
Poligon.
Poligon doğru cevap. Şimdi Cengiz Bey, 3200 puanımız var. Güzel bir puan.
Evet.
Gayet bizi 9000'in üstüne çıkartır ama 51 saniyede 7 soru tamamlamamız lazım.
Sürede problem. Tamam. Ona göre biraz daha dikkatli.
Biraz hızlanacağız. Evet, biraz daha aksiyon yaşayacağız gibi.
İnşallah. Severim aksiyon.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Daha ona göre karıştı. Efendim Cengiz Bey, 7 harfli ikinci kelimenizin sorusunu soracağım. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Birleşik yazıldığı da görülüyor.
Tamam.
Gelsin soru. İlk vatan edinilen yer.
Yani yer. Ana yurt. Ana yurt.
Ana yurt doğru cevap. Efendim 8 harflilerdeyiz. Yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Yapıştıralım soruyu. Mecazi anlamda trafikte sürücünün geriden gelenleri aynasında göremediği açı.
Dikizleme.
Hayır, hayır.
Ya açı. Kör nokta.
Göremediği açı. Kör nokta doğru cevap. Yine 8 harfli bir kanatlı türü soruyoruz bu sefer. Soralım madem soruyoruz dedik. Yavrularını gerçek anlamda kuş sütüyle besleyen bir kuş türü.
Bir kuş türü. Harf alayım.
Bir tane harf aldık. Evet. Uydurun.
Güvercin.
Güvercin doğru cevap.
Efendim 9 harflilerdeyiz. Yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Dünyanın uzaydan çekilen ve Güney Kutbu'ndaki buzulların görüntülendiği ilk fotoğraf olan en ünlü fotoğrafı.
Harf alayım.
Aldım. Bunda
Bir harf daha alabilirim bunda.
tabii bir harf daha mı?
Bir harf daha.
Bir harf daha aldık, durdurduk artık. Dünyanın uzaydan çekilen ve Güney Kutbu'ndaki buzulların görüntülendiği ilk fotoğraf olan en ünlü fotoğrafı. Dünya nasıl görünüyor mesela uzaydan?
Küre şeklinde yuvarlak.
Değil mi? Yani küre, mesela küre şeklinde başka ne olabilir?
Küre şeklinde.
Bir oyuncak gibi bir şeye benzetilmiş olsa mesela.
Küre şeklinde oyuncak olsa yani tenis topuna benziyor.
Daha ufak.
Bilye.
Ha, evet. Dünyaya ne denir?
Küre. Küre
Ay, başka bir şey denir yani dünyaya nokta nokta gezegen denir. Bir renk.
Mavi bilye.
Mavi bilye doğru cevap. <laughs> Gerçekten çeşitli omuz müdahaleleriyle <laughs> cevaba ulaştık sevgili izleyenler.
Bu da duymadığım bir tabirdi ama.
9 harflerdeyiz yine. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Dil bilgisinden geliyor. Gelsin buyursun, biz müsaitiz. Dondurmacı kelimesindeki sesli harfleri niteleyen tabir.
Dondurmacı kelimesindeki sesli harfleri niteleyen tabir.
Evet.
Kalın ünlü.
Kalın ünlü doğru cevap. Hiç bak bizlik bir şey olmadı. 10 harflerdeyiz. Yine iki kelimeden oluşan ve mastarla biten değil efendim.
Bu son soru değil, değil mi? Sondan bir önceki soru, tamam.
Evet. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soracağız şimdi size. Mecazi anlamı var. Gelsin bakalım sorusu. Argo'da kanmak, inadı yumuşamak, tatlı sözlere inanmak anlamlarında kullanılan bir deyim.
Harf alayım. Argo'da kanmak, inadı yumuşamak, tatlı sözlere inanmak. İki kelimeydi değil mi?
Evet.
Tatlı sözlere inanmak.
G harfi belirleyici.
Evet, gelmek olabilir orası.
Ah, evet. Ta kendisi.
Arkanmak, kanmak,
İkinci kelimeyi buldunuz.
lafa gelmek, söze gelmek ya cana gelmek.
Değil. Değil. Böyle inadı yumuşamak, tatlı sözlerle inandırmak.
İnadı, inandırma.
Aa, nokta noktaya geldi gibi.
Suya gelmek.
Değil. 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 Toprakla ilgili aynı zamanda bir terim.
Toprakla ilgili bir terim. Tava gelmek.
Falan. Tava gelmek olacaktı. Üzgün alkışı gerçekten yani son soruya yakın yedik. Olacak iş değildi ama olsundu. 10 harfli son sorumuzun cevabı yine iki kelimeden oluşuyor ve kendisi bir ikileme, yani aynı kelimenin tekrarından oluşuyor. Gelsin sorusu bakalım.
Bir sıvının bir kaptan akarken veya bir şişeden bir içeceği içerken çıkan sesi niteleyen bir ikileme.
Lıkır lıkır.
Lıkır lıkır doğru cevap. Cengiz Bey az daha nasıl puan alıyordunuz? Ama 7000'de yani <laughs> harika, çok sevindim.
Evet, güzel. Güzel puan. Çok eğlendim. Gerçekten çok keyif aldım.
Sizden sonraki 3 yarışmacının da başına ne geleceğini bilmiyoruz.
Evet.
Belki de beraber gideriz hafta finaline.
Yani şu an haklarında böyle kötü duygular <laughs> besliyor ama inşallah çok başarılı olurlar.
İnşallah gözünüz değmez onlara.
Kazaya gelirlerse nasip olur.
<laughs> Diyerek gözümüzü de diktik.
<laughs> Onun dışında tabii, tabii, tabii.
Peki ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Cengiz Bey'i alkışlayarak uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.